Hepinize merhabalar sevgili gençler. Bugün dördüncü sınıf birinci dönem birinci yazılıdan yüz almak için birlikteyiz. Evet, muhtemel gelmesi gereken sorulardan bir tanesi sınıf eşyalarımız, sınıf kurallarımız. Daha sonra gelecek sınıf eşyalarımızın İngilizcesini öğretmenimiz sizden yazmasını isteyecektir. Büyük bir ihtimal öğretmenimiz size bu kelimelerin İngilizcelerini yan tarafta verecek. Sizlerden eşleşmenizi, eşleştirme yapmanızı isteyecek. Ben kelimeleri tamamen yazmanızı istedim, aklınıza kalsın diye. Evet, ben yazarken de tekrar etmiş olursunuz. Lütfen öncelikle kendimiz bulmaya çalışalım. Evet, kalem tıraşımızın İngilizcesi neydi? Evet, sharpener değil mi? Bunu lütfen öğrenelim. Evet, kitabımız kolay. Book değil mi? Evet, kalemimiz. Bunu da öğrendik. Pencil. Evet, makas unutmuş olabiliriz. Makasın İngilizcesi neydi? Evet, scissors değil mi? Lütfen bunun yazılışına dikkat edelim. Burada bir kalem kutumuz var. Kalem kutumuz pencil case. Evet. Burada bir okul çantamız var. Okul çantamızın İngilizcesi neydi? Evet, hatırlayalım. School bag değil mi? Sonra defterimiz, not defterimiz var. Notebook şeklinde yazıyoruz. Lütfen yazılışlara dikkat edelim. Evet, cetvelimiz ruler şeklinde yazıyor. Evet, kapının yazılışı da door şeklinde. Evet, silgimiz var. Silgimiz de eraser şeklinde yazıyoruz. Evet, bunların muhtemel çoğunluğunu öğretmenimiz sizden isteyecektir. Birkaç tanesinde farklılık olabilir. Sınıf içinde kullanılan eşyaları da öğrenirseniz sorumuzun bir tanesini yapmış olursunuz. Evet, ikinci sorumuzda da sınıf içerisinde olabilecek şeylerden yine bahsediyoruz. Birinci ünitemizden. Evet, buradaki verilen resimlerin İngilizcelerini tamamlamanızı istiyorum. Öğretmenimiz yine eşleme şeklinde tamamını verip size resmin altına yazmanızı isteyecektir. Fakat ben birazını verdim, birazını sizden istiyorum. Evet, burada sessiz ol. Neydi? Be quiet değil mi? Sessiz ol anlamında. Evet, pencere açıyor değil mi? Pencere açmak neydi? Open the window. Evet, kapıyı kapatmak. Bunun İngilizcesi neydi? Bakın, the door. Neydi kapatmak? Close değil mi? Close the door. Kapıyı kapat. Evet. Burada tahtanın nesi var? Temizlenmesi var. The board. Başına ne gelecek? Buraya sevgili gençler. Clean the board. Tahtayı temizle. Evet, oturmak, kalkmak klasik beklenen sorulardan bir tanesi. Sit down, oturmak, stand up, ayağa kalkmak. Lütfen bunu da öğrenelim. Lamba açma kapama sorulabilir. Evet, açma sorarsa turn on the light, kapat derse turn off şeklinde burayı değiştirebilirsiniz sevgili gençler. Bu da gelmesi gereken muhtemel sorulardan bir tanesi. Evet, sayılarımızla ilgili kesinlikle bir soru gelecektir. birden yüze kadar olan sayıları bu şekilde öğretmenimiz verecek. Bizdeki sayılarla eşleştirmesini isteyecektir.
Evet, birincisini yapalım. kırk sekiz. kırk sekiz neydi? forty-eight değil mi? forty-eight, kırk sekizin altına yazıyorum. Evet, buraya size altı tane örnek verdim. Sizler lütfen bunları çoğaltıp bütün sayıların okunuşlarını öğrenmeye çalışalım. Evet, seven değil mi? yedinin yazılışı İngilizce seven. on ikinin yazılışı neydi? twelve. Evet, bu şekilde yazıyorduk. otuz. otuzun yazılışı evet thirty değil mi? otuzun yazılışı yirmi üç. yirmi üçünki de twenty-three şeklinde yazıyoruz. elli iki var. elli ikininki de fifty-two şeklinde yazıyoruz. Lütfen diğer sayıların okunuşlarını ve yazılışlarını da birlikte çalışalım. Bunları öğrenmeden sınava girmeyelim. Evet, yine izin alma şeklinde sınıf içerisindeki kurallarımızdan var. Bunların İngilizcelerini istiyorum sizden. beş tane kelime verdim. Bunlar en çok, e, kullanılanlar sınıf içerisinde. Kitaplarımızda da hemen hemen hepsi var. Bunların Türkçesini öğretmenimiz verip eşleştirme yapabilir. Ben size kendinizin yazmasını istiyorum. Çünkü bunlar hep sürekli kullandığımız kelimeler, cümleler öğrenirseniz rahat edersiniz. Evet, may I stay in the classroom? Evet, stay in the classroom. Evet, sınıfta ne yapabilir miyim? Bekleyebilir miyim? Kalabilir miyim? Değil mi? Bunu lütfen öğrenelim. Evet, may I speak? Evet, konuşabilir miyim? Konuşma izni isterken may I take the ruler? Cetveldi değil mi? Az önceki sayfada görmüştük. Cetvel alabilir miyim? Cetveli alabilir miyim? Şeklinde. May I come in? Sınıfa girmek için izin isterken de içeri girebilir miyim derken bu cümleyi kullanıyoruz. May I clean the board? Clean the board'ın az önce tahtayı temizlemek, silmek olduğunu görmüştük. Evet, tahtayı silebilir miyim, temizleyebilir miyim şeklinde bu şekilde söyleyeceğiz. Evet, muhtemel gelmesi gereken sorulardan bir tanesi de ülkeler ve uluslar, ülkeler ve milletler. Evet, Türkiye'nin, Türkiye'nin evet, e, Türk derken karşılığı evet ulus olarak, millet olarak nasıl yazılıyor? Turkish şeklinde değil mi? Evet, bu yazılışlara dikkat edelim. Öğretmenimiz yine büyük bir ihtimal karşılıklarını verecektir. Uluslarla milletleri eşleştirmeyi veya seçenek halinde verip oradan seçmenizi isteyecektir. Çoktan seçmeli sorularda, e, Türk bayrağı verip işte where are you from deyip Turkish'i kendiniz bulmanızı, e, Turkey'yi kendiniz bulmanızı isteyebilir. Bunlar gelmesi gereken muhtemel sorular. Evet, Japan, Japonya'nın, Japon'un evet ulus olan neydi? Japanese değil mi? Bu şekilde. Evet, the U S A, Amerika'nın evet ulus millet olan kısmı nasıldı? Amerikan şeklinde değil mi? Evet, Amerika değil. Hı sesi de eklenecek. Amerikan. Buna dikkat edelim. Germany, Almanya. Evet, ulus olanı German değil mi? Bu şekilde. Spain, İspanya'nınki nasıldı? Spanish şeklinde. Evet, France, Fransa. Fransa'nın milleti, ulusu nasıl? French şeklinde. Evet, İtalya'nınki İtali. Evet, İtalya.
Bunun millet olan kısmı da İtalyan şeklinde. China, Çin, Çin'in ulus ve millet yazısı. Evet, Chinese şeklinde. Evet, ne geldi sıra? İngiltere'ye geldi değil mi? İngiltere'ninki Britain. Evet, bunun millet ulus olan neydi? Evet, British değil mi? Bu şekilde yazılıyordu. Russia. Evet, Russia'nınki da Russian şeklinde yazıyoruz sevgili öğrenciler. Lütfen bunların hem ülkelerin hem milletlerin, ulusların yazılışlarını kesinlikle öğrenelim. Bu noktadan kesinlikle bir soru gelecektir. Evet, yine yönlerle ilgili doğu, batı, kuzey, güney, yani east, west, north, south şeklinde doğu, batı, kuzey, güney, bunları lütfen öğrenelim. Bunlarla ilgili farklı etkinlikler gelebilir. Harita üzerinde doğudaki, batıdaki şehirler bu şekilde sorulabilir veya e, çoktan seçmeli sorularda e, kuzeyde olan hangisidir, doğuda olan hangisidir deyip aşağıya illeri verip sorabilir veya direkt yönleri verip ve boşluk bırakıp oraları sizden yazmanızı öğretmeniz isteyebilir. Bunları, bunu da kesinlikle yönleri öğrenmiş olalım. Evet, where is Sinop? Sinop nerede? Evet, Sinop is. Evet, bakın Sinop is diye söylüyoruz. Burası it is şeklinde. Sinop yerine it de yazabilir. It is in the. Evet, kuzeyde olduğu için ne yazacağız? North yazacağız değil mi? Evet. Where is Hatay? Hatay'ı soruyor. Evet, Hatay güneyde olduğu için south değil mi? Hatay is in the south. Evet, burayı yine dediğim gibi it is in the south diye de yazabilir. Where is Ağrı? Ağrı nerede? Ağrı is in the, evet, doğuda değil mi? Doğu olunca east şeklinde yazacağız. Yine Ağrı'nın yerine de it is in the east şeklinde yazabilirsiniz. Where is Manisa? Manisa bakın solda, batıda olduğu için de Manisa is in the west şeklinde yazacağız. Buraya da Manisa yerine it is in the west şeklinde olabilir. Burada da aklımız karışmasın. Kesinlikle yönleri öğrenmiş olalım. Buradan da kesin bir soru bekliyoruz. Evet, sol tarafta, sağ tarafta öğretmenimiz görseller verip bu görselle ilgili cümleleri sorabilir. Muhtemel en çok kullananlar ben sizler için ayırdım. Görseli anlatan cümle hangisidir? Evet, bakın clean the board. Tahtayı silmekle alakalı mı? Hayır. Sit down. Otur veya stand up kalkmayla alakalı değil. Listen to me. Evet, beni dinle gibi bir işaret yok. Turn around. Evet, neydi? Etrafında, çevresinde dönmekten bahsediyor. Tam da resim bunu anlatıyor değil mi? Cevabımız turn around'dır. Evet, where is she from? Evet, bundan birkaç tane soru bekliyoruz. Ülkeleri, evet, ve karşısındaki milletleri bunun için öğrenmenizi istedim. Evet, bu şekilde bir resim verip o neredendir? Ee, o milliyeti nedir? Nationality şeklinde sorabilir. Where is she from? Evet, bu kız nereden? Hangi ülkeden? She is from. Bakıyorum Turkey, Türk değil. Değil mi? Türk bayrağı değil. Evet, Spain, İspanya da değil. China değil mi? Bakın hem bayrağımız hem kızımıza baktığımızda evet, Çinli olduğu belli oluyor. Evet, Japan, Japonya, evet, buna benziyor fakat bayrağı bu şekilde değil. China'dır cevabımız.
Evet. Yine bir sorumuz var. Bakın burada kalemle alakalı değil mi? Burada kalem e, istiyor ki bu, bu da evet, here you are. Evet. Neydi? Alabilirsin. Buyur. Burada şeklinde cevap vermiş. Yani o zaman sorumuz ne olacak? Kalem istiyor ki alabileceği söylenmiş. Bakalım şıklara. Give me the computer please. Yani computer, bilgisayar istiyorum lütfen. Hayır. Sit down, oturmakla alakalı mı? Hayır. May I take the pencil? Evet, bakın kalem alabilir miyim değil mi? Sorumuzun cevabı budur. May I come in? Evet, come in içeri girmekti. İçeri girebilir miyim? Bununla alakalı da bir cümle değil. Cevabımız may I take the pencil? Kalem alabilir miyim? Buraya gelecek olan, uygun olan cümle budur. Evet, son sorumuz. Evet, kapının açılması ile ilgili bir cümle hangisi olabilir? Bakıyorum, close the door. Evet, kapıyı kapat değil mi? Bakın tam tersi, bu gelemez. Open the door. Kapıyı aç. Cevabımız bu olacaktır. Diğerlerine bakalım. Open the window. Pencereyi aç. Penceremiz yok. Stand up. Ayağa kalk. Bu mudur? Bu da değildir. Cevabımız nedir? Open the door olacaktır sevgili gençler. Evet, sizler için hazırladığım sorular bu kadar. Birer tane örneği verdiğim soruları lütfen sizler genişletin. Bir sonraki yazılımımızda ve dersimizde görüşmek üzere.